Olalım aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım.
Abi.
Sevgilim sensiz anlamsızım.
Ben buraya çöküyorum.
Mahşere kadar benim aşkım. Her alemde senindir canım. Nereye istersen sür köle diye, sensiz ölürüm cennette. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana.
Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana.
Sana dayanamıyorum.
Sana dayanamıyorum.
İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.
İnan ki sensiz yaşayamıyorum.
Hoş geldiniz.
Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana.
Beyler hoş geldiniz. Oğlum oğlum. Bir şarkıda hayatının adamın amına koyarım yani.
Sana dayanamıyorum.